Şimdi haber geldi sevgili izleyiciler. Çok değerli sanatçılarımızı bugün sahnemizde ağırlıyoruz ama şu anda bir haber geldi. Cannes Film Festivali'nden geldi. Ve o kadar yine göğsümüzü kabartan bir haber ki bu. Nuri Bilge Ceylan Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülünü kazanmış. Üç Maymun filmiyle. Gerçekten artık sanatımız, sanatçılarımız sadece Türkiye çapında değil, dünya çapında işler yapıyorlar. Türkiye sesini sanat alanında duyuruyor. Bir kez daha tebrik ediyoruz tüm Üç Maymun filminin ekibini ve özellikle de Nuri Bilge Ceylan'ı bir kez daha alkışlayalım isterseniz. Sağ olun. Şimdi artık yarışma kısmına geçiyoruz sevgili izleyiciler. Ben yine rejiye bir bakıyorum. Devam ediyor muyuz? Evet. Bakalım sırada kim varmış?
Sırada Gökhan var, Osmantan 107 aday numarasıyla geliyor. Kürdi bir besteyle. Sözler Ahmet Selçuk İlkan, beste Coşkun Sabah. Bu akşam içimde hüzün var. Gözümde canlandı anılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bu akşam içimde hüzün var. Benden uzak durma ne olur. Bu canı sensiz taşıyamam. Artık benim olmasan bile seni görmeden yaşayamam. Yüzünü görmeliyim, sesini duymalıyım, anıları yaşamalıyım. Anılar, ah anılar bu akşam gözümde canlandılar. Anılar, anılar beni bu akşam ağlattılar.
Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar.
Tebrikler Gökhan. Anılar, anılar. Evet, tüm eski dostlara gitti bu şarkımızda. Ahmet Selçuk İlkan da aramızda az sonra bizlerle beraber olacak ama ne zaman, reklamlardan sonra. Görüşmek üzere.
Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Biliyorsunuz reklamlardan önce Gökhan çok güzel bir şarkı, bir eser seslendirmişti.
Büyük ihtimalle.
Ahmet Selçuk İlkan'ın Anılar adlı, daha doğrusu sözlerini yazdı, Anılar adlı eseri seslendirmişti. Bestesi kime ait biliyor musunuz?
Coşkun Sabah. Evet efendim.
Coşkun Sabah'ın. O da kendisi programımıza misafir olmuştu daha evvel. Ahmet Selçuk İlkan az sonra bizlerle beraber olacak. Bakalım jüri üyelerimiz ne düşündüler Gökhan'ın performansı hakkında. Bol yıldızlı bir 10 Ebru Gündeş'ten geldi bile.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Her şeyi ifade ediyor zaten yıldızlar.
Evet.
Evet.
Her zamanki gibi icrasını çok güzel yaptı. Gökhan gerçekten bütün icralarında istikrarlı bir güzellik sundu bize. İyi bir yorumcu olduğunu ifade etti. Bizde kredisi çok büyük. Dolayısıyla Gökhan 10 aldı benden. Tebrik ederim.
Orhan Gencebay'dan da 10 geldi.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Bülent Hanım.
O bende hep onluk talebe zaten.
Hep onluk diyorsunuz.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ellerinizden öperim.
Bir kere az daha bir veriyordunuz ama.
İyi ediyordum.
<laughs> Ama tabii tabii biliyorum.
Çünkü ama nedenini biliyorsunuz siz.
Evet.
Yani tabii ki birlik bir icra değildi ama mahsus yani anlasın, ciğeri yansın ki bir daha yapmasın.
Tabii.
Çünkü onun yapmayacağı işlerdi bunlar. Onun için öyle yapmak istedim.
Evet, evet. Sonra mı?
Elimden gelse daha başka şeyler de yapabilirdim.
Ya birden kötü ne olabilir Bülent Hanım?
Yani işte bilemem artık. Yakınımda olsaydı indiriverirdim aşağıya.
Eyvah.
Böyle bir şey hakkı yok.
Bayağı kızdınız siz o akşam. Evet.
Böyle bir elemanın öyle işler yapmaya hakkı yok.
Bu.
Evet.
İşte o kadar.
Peki Bülent Hanım. Orhan Bey bir şey ekleyecek zannediyorum. Geliyorum Armağan'cığım şimdi.
Aslında o gün başka nedenlerden dolayı öyle olmuştu. Yine o iyi icra yapmıştı ama başka nedenlerden dolayı ortaya çıkan farklı bir durum olmuştu. Gökhan aslında her zaman son derece kendinden emin yapıyor icrasını. Bu çok önemlidir. Kendinden emin ve güven içinde icra yapmak çok güzel, çok önemli bir şeydir. Neticede her zaman iyiydi.
Peki Orhan Bey, teşekkürler.
Teşekkür ederim efendim.
Armağan'cığım.
Siz sahneye mi çıkıyorsunuz?
Evet efendim.
Her gece mi?
Her gece.
Bir şey kattı mı sahneye çıkmak size?
Tabii ki, tabii ki. Sahneye çıkmak gerçekten çok önemli. Yani insanlarla, seyircilerle birlikte olmak, o tozu yutmak çok önemli. Tabii ki çok güzel şeyler katıyor, profesyonellik katıyor. Gittikçe bu işi anlıyorsunuz, öğreniyorsunuz, değer veriyorsunuz. Evet, doğrudur. Gerçekten çok şey kattı bana.
Peki Anılar şarkısının şarkı sözlerini ne anlattığını da biliyorsunuzdur herhalde. Niye şarkıyı söylerken gülüyorsunuz?
Geçen dönemde de bunu bana söylemiştiniz. Doğru söylüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim Armağan Bey. Yani o andaki ruh halim, yani yüz ifadem olarak belki gülmeyi anlatıyor ama içimde onu yaşamıyorum. İçimde daha güzel.
O zaman sahtekarsınız şimdi.
Hayır, estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi şunu söylüyorum. O zaman sahte gülüyorsunuz anlamında söylüyorum. Şimdi hani sahte bir gülücük oturtuyorsunuz buraya anlamında söylüyorum. İçim onu yaşamıyorsa niye gülüyorsunuz? O zaman bize hissettirdiğinizi yapın. Yani hissettiğinizi bize hissettirin. Sahte niye gülüyorsunuz?
Ben sahte gülmüyorum efendim.
Karar verin. Şimdi diyorsunuz ki içim onu söylemiyor.
Hayır, ben sahte gülmüyorum.
İçim onu söylemiyor diyorsunuz ama diyorsunuz ki yüzüm gülüyor. Şimdi içiniz onu söylemiyorsa yüzünüz niye gülüyor?
Şarkının sözlerini söylerken mi gülüyor?
Evet. Özellikle anılar kısmını söylerken hani böyle çok neşeli bir şey söylüyormuş gibi.
Şimdi seyirciyle olan iletişimde o...
Şimdi görüyoruz ekranlardan da.
Ama
Çok pardon. Şimdi görebiliyoruz oradan da.
Ha.
Evet.
şey olamaz mı mesela? Anılar insanın illaki hep gözyaşları, ayrılık, feryat, figan, küfür, kafir olmayıp da çok güzel yaşanmışlıklar da vardır insanın hayatında. Onları hatırlar. Yani onları da hatırlar.
Bülent Hanım, ben genel olarak anıdan söz etmiyorum.
Ha canım.
Şarkının sözü, anılar, anılar beni bu akşam ağlattılar. Anılar, anılar beni bu akşam ağlattılar. Oldu mu?
Oldu mu yani? Şimdi ben söylerken oldu mu?
Olmaz. Hayır.
Hah. Bunu
Şimdi
Bunu böyle mi yapmış?
söylüyorum.
Ben görmedim vallahi.
Şimdi gösterdiler.
Aslında gösteriyordu şeyde.
Bir daha gösterebilir miyiz
Bir daha istirham edeyim lütfen.
Şimdi gösterdiler.
orayı?
Çok affedersiniz, bir daha gör.
Ebru Hanım, siz bir şey diyordunuz o sırada.
Hayır, sözleri söylerken mi? Yani belki de seyirciyle olan iletişiminden kaynaklanan belki de gülüyor diye algılıyorum.
Şunu işte seyirci ama tabii orada da sözler.
Bakın. Şimdi beni ağlattılar gelecek.
Şimdi gözümde canlandılar anılar, anılar. Beni bu akşam ağlattılar.
Ama işte o gözleri kapatıp o duyguyu veriyor zaten.
Yok o, ama orada bir göz kapama.
Göz kapanmış ve bir duyguyu veriyor aslında, yani bir eziklik var.
Yani lanet olsun ulan gibi böyle bir şey, bir efe var orada yani. Değil mi?
Bülent Hanım kıvıramayacağız, gülmüş.
Gülmüş mü?
Gülmüş, kıvıramayacağız.
Niye gülüyorsun sen de be manyak?
<laughs>
bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun Orhan Bey.
Bakın
Ama güzel okudu şimdi.
ruh hali çok farklı farklı nedenlerle olur. Fakat kişilerin yaptığı işi yaparken çeşitli görünümleri de vardır, duyguları da vardır. Ben gerçekten bir özür dilerim, böyle bir şey söylemek istemiyorum ama daha vahşice bir şey söylemek için söyledim. Daha sert bir şey. İdam edilen birisinin idam edilmeden önce birkaç saniye önceki ruh halini gördüm. Kahkaha attı, söyleyeceğini söyledi ve gülerek öldü. Yani bunlar farklı şeylerdir. Mesela Yüce Mevlana ölmeden bir dakika evvel gülüyormuş. Herkes ağlıyor. Demiş ki niye ağlıyorsunuz? Ben sevgilime gidiyorum. Yani Yaradan'ın huzuruna gidiyorum. Benim aşkım Allah. Ben ona ulaşmak istiyorum diye gülerek ölmüş. Ve benim mezarıma tefsizle gelmeyin diyor. Beni mezarıma gelirken beni anacaksanız katiyen ağlayarak anmayın diyor. Dua edin tamam ama eğlenin diyor. Ben sizinle eğleneyim, onu hissedeyim diyor. Ben ölüyorum ama ben sevgilimin yanına gidiyorum. Niye üzülüyorsunuz diyor. Şimdi bu ruh halleri çok önemli ruh halleridir. Mesela Leonardo da Vinci de ölmeden önce demiş ki ben kendimi niye bu kadar yordum demiş. Ondan sonra ölmüş. Yani biliyorsunuz onun da girmediği, yapmadığı iş yok. Neticede bir yorumcu Bu duyguları çok çeşitli duyabilir. Birçok arkadaşımızı bilirim ki yorumcu arkadaşımızı en dertli şarkıyı, türküyü bile tebessümle söylemiştir. Şimdi anılara gelince, anılarda çeşitli anılar var. Anılar kötüdür. Bazen çok hoştur. Bazen o anıların mutluluğunu hisseder, ayrılmıştır belki, hüzünlüdür o, ya mutlu bir anıdır ama ağlayabilir, o mutluluktan ağlayabilir. Veyahut da hisseder onu tekrar, işte gülebilir o anıyı yaşayarak. Çeşitli ruh hali vardır. Onun için ben burada kesin bir karar vermek istemiyorum. Ruh hali çok farklı farklı şekillere bürünüyor.
Yani bu durumda şimdi memnuniyetten mi ağlamış oluyor?
İçinden öyle geliyor ve onu o şekilde anlatmaya çalışıyor. Yani biz şimdi çok hüzünlü bir şarkıyı, türküyü söylediğimiz zaman ille ağlamalı veyahut da ağlamaklı mı olmalıyız? Veyahut da çok mutlu, güzel, bir hareketli bir parçayı söylerken kahkaha atarcasına mı söylemeliyiz? Bunun kesinlikle budur, şudur diye şeyi yoktur, kararlılığı yok. O anda içinizden nasıl geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Demin söylediğim bir dolu örneklerdeki gibi.
Ama o zaman işin artistik yanı nereye gidiyor?
Yani ama sözler neyi
Yok yok.
Yani sözler neye gerek?
gerektiriyorsa hayır.
Sözü şimdi sözü yazan bir hisle yazmış. Sizin de göreviniz bir sanatkar olarak ya da bir yorumcu olarak o yazılan sözü, güfteyi ya da besteyi karşı tarafa bir duygu olarak iletmek.
Yaşamak ve aynı.
Şimdi anılar anılar beni bu gece ağlattılar. Şimdi sizin söylediğiniz bir tasavvuf. Tasavvufta temel olan Allah'a ulaşmak olduğu için Mevlana o çok başka.
Onun memnuniyeti.
Çok başka.
Ama neticede ölmek üzere olan birisinin ifadesi.
Yani şimdi buradaki yapılan musiki tasavvuf musikisi olsa bunu tartışırız, bu ayrı. Ama şimdi bu tasavvuf musikisi değil, tasavvuf kökenli bir şeyden söz etmiyoruz. Ha, bildiğiniz, çok affedersiniz, tırnak içinde söylüyorum. Piyasa işinden söz ediyoruz. Şimdi tasavvuf
Piyasada her şey var ama.
Piyasa
tartışacaksak, tasavvuf apayrı bir şey. Tasavvufta tabii ki Allah'a ulaşmak en temel nokta olduğu için tabii ki orada ölüm artık en güzel an. Mevlana için tasavvuf işte ya da mesela demin idam olan birisinden söz ettiniz.
hepimiz için, herkes için Allah'a ulaşmak.
Yani şimdi idam olmak ruh haliyle şarkı söylemek ruh hali arasında dağlar kadar fark olduğunu düşünüyorum.
Ben ısrarla şöyle söylemek istiyorum. Ruh hallerinin çeşitliliğini vurgulamak istedim. Bazı kişiler gördüm ki dayak yerken gülüyordu.
Normal değildir herhalde.
Şimdi bakın, hayır, hırsından gülüyordu. Karşıdakine o şeyi vermemek için, dayak yenince genelde acı çekilir ya, onu vermemek için gülüyordu tersine. Ben çok bir dolu olaylara şahit oldum. Bunu da gördüm. Yani neticede ruh hali farklı bir şeydir. Bu konsantrasyon farklı bir şeydir. Konsantre oluyor insan, ölüme gidiyor. Öyle ölüyor ki ölmek için gidiyor. Bu haller var. Şimdi şarkı söylerken ne alakası var demeyin. Ruh halinin farklılığını söylemek istiyorum. Kişiye göre değişir. Kişi en şeyli, dertli, acılı bir ezgiyi dahi hafif bir tebessümle söyleyebilir. Bu onunla alay ettiği anlamına gelmez de sadece o şekilde benimsemiştir, öyle bir yorum yapmaktadır. Bunu hepimiz yapabiliyoruz zaman zaman. Tabii ki çok acı bir ezginin kahkahayla söyleneceğini katiyen kabul etmiyorum da ben bir tebessümden, bir takım ruh hallerinden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Çeşitlilikten bahsediyorum. Kontrastlardan bahsetmiyorum yine de ama kontrastların da var olduğunu söylemek istiyorum. Şarkı söylerken demek istiyorum.
Yani deminden beri...
Bir kinaye gibi mi kabul ediyorsun? Oradaki böyle bir gülüşü hani, oradaki gülüşü yani böyle
Hayır hayır kinaye, hayır hayır değil diye öyle kabul etmiyorum. Yani ah biz neler gördük, hayat bu işte, bu da ne yapacaksın, bir bütün olarak görmek böyle var.
gibi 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 söylediğim gibi, evet.
Yalnız bu değil, bunun gibi anılar var.
Şimdi bir şey soracağım.
Ha canım.
Gülmek var, kinayeli gülmek var. Kinayeli gülmek artistik bir şeydir. Onu anlarız.
Ben kinaye demiyorum.
Hayır, siz bunda yerden göğe kadar haklısınız.
Ha.
Çünkü ben şöyle hak veriyorum. Sözler neyi gerektiriyorsa solist onu yaşayacak ki yaşatsın. Yani bu çok önemli.
Bu doğrudur ama neticede yorumcunun o andaki ruh hali, onu icrasında ne gibi bir daha bir onun becerisine, yeteneğine katkıda bulunacaksa o ruh halini de söylemesinin bir mahsuru yok demek istiyorum.
Ama Orhan abi farkındaysanız deminden beri verdiğiniz örnekler mesela yorumculukla ya da artistik yapılan bir işle ilgili değil. Hani bana şunu söyleyin. Atıyorum Ali Ekber Çiçek çok duygulu bir türkü söylerken şunu da gülerdi. Hiç görmedim.
Şükrü Tunar klarnet çalarken sahnede öldü. Klarnetini çalıyordu ama çok güzel bir solo yapıyordu. Yani mesela.
O beyin kanamasından öyle.
Ama yok demek istediğim, insan çok ağır bir hasta da olsa
Ama şimdi bunun ne alakası var yani? O ecel.
Üflerken.
ruh hali farklı olabilir. Orada bile. Burada şarkı söyleyen birisinin ruh hali çok farklı olabilir.
Merhum Zeki Müren Bey'e çalıyordu.
Alay edercesine bir görünüm olmadıkça, alay ederce bir görünüm olmadıkça her şey konsantrasyon
Onun ölümü de bir başkaydı zaten. Yazık, sahneye geç kaldı.
Peki.
kabul edilir.
Toparlayalım şimdi. Allah rahmet eylesin Şükrü Tunar'a da. Bu arada Armağancığım öyle dedim.
Tunar.
Tunar, evet.
10.
10 peki.
Ben bir
10 geldi.
Tabii ki not verdik biz.
şey daha söylemek istiyorum müsaadenizle.
Verdiniz. 10, 10, 10 geldi.
Biz hepimiz 10 verdik ama ben neticede bir şey söyleyebilir miyim en son?
Evet. Lütfen buyurun.
Armağan doğru bir şey söylüyordu. Yani biz kapatmaya çalışıyoruz çünkü o iyi bir eleman. Ama şarkıyı yaşaması ve yaşatması lazım yani. Bu 2 kere 2 4. İster kinayeli gülsün, ister kinayesiz ama öyle bir şey yok. Yani onu yaşatacak karşı tarafa.
Ama yani
Ayrılınmış, gitmiş, yanıyorsun, ölüyorsun, bitiyorsun. Olmaz.
son derece haklı.
Oturup ağlayacaksın efendi gibi yani.
Ben ruh halini özgür bırakmaktan yanayım. Onu nasıl iyi icra ediyorsa o ruh haliyle etsin.
Ama Orhan abi hep demiyor muyuz hani şov hep devam eder. Şunun gibi bir şeyden söz ediyorum.
Anneniz babanız ölür, çıkarsınız burada, siz işinizi yapmak zorundasınızdır. Şimdi ruh hali hep devam ediyorsa o zaman sahnede ne yapayım? Ağlayayım mı yani? Ama ben seyirciyi eğlendirmeye geldiysem
Hayır hayır, benim söylemek istediğim o değil. O anlamda söylemek istemiyorum. Bir ezgiyi, bir şarkıyı, türküyü nasıl daha iyi icra ediyorsa, hangi ruh haliyle ediyorsa önemli olan o icrayı iyi yapması.
hangi anlamda?
Yaptığı zaman zaten yansıtıyor demektir bir yerde.
Peki, peki. Bu konuyu tamamladık. 4 tane 10 geldi. Evet Gökhan'cığım.
Bir şey söyleyecektim. İlk hafta doğrudur belki hata yapmış olabilirim. Orhan babamızın da dediği gibi hatasız kul olmaz. Ben şunu şöyle değerlendiriyorum. Her futbolcu penaltıyı kaçırabilir diye bir düşüncedeyim.
Her futbolcu penaltıyı kaçırabilir.
Evet.
Ha sen de kaçırdın bir kere diyorsun ama bir daha gol yemeyeceksin yani.
Kaçırdım efendim. Doğrudur. Evet.
Penaltıyı kaçırmayacaksın ya da neyse işte.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yani buradaki penaltı şimdi gülerek okuyuşunuz mu oluyor?
Hayır hayır efendim. İlk hafta okuduğum şarkı.
İlk hafta, ilk hafta.
Ah so, anladım.
Evet.
Peki.
Evet.
Peki. Gökhan tam 40 puan aldı. Gecenin ilk yarışmacısıydı. Çok yüksek bir puan. En yüksek puan, alınabilecek en yüksek puanı aldı. Şimdi söylemek istedikleri vardır eminim.
Efendim az önce de üstadlarım söylediği gibi sahne alıyorum. Bakırköy sahilinde Felek Fasıl'dayım. Burada Felek Fasıl çalışanlarına herkese çok çok selamlar söylüyorum. İsim söyleyemiyorum Osman Tan Bey.
Evet, biz izin vermiyoruz teşekkürlere.
Evet.
Hayır hayır, bir de kişilere teşekkür etmek istedi de alınmasınlar, biz izin vermiyoruz.
Kişisel olarak söyleyemiyorum.
Evet.
Beklerim. Oradayım.
Aday numaran?
Iğdır, Türkiye, Avrupa, Kars, herkes yani bütün illere, ülkelere buradan selamlarımı gönderiyorum.
Hı.
Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum efendim. Bizleri yalnız bırakmadığınız için saygılarımı sunuyorum. İyi geceler. Aday numaram 107 Gökhan.
Aday
Sağ olun efendim.
107 değil mi? 107 Gökhan aday numarası.
Evet efendim 107.
Eğer destek olmak istiyorsanız Gökhan'a cep telefonlarınıza 107 yazıp 3004'e gönderiyorsunuz.